Oha! Şu katman kayasından olan yere bakın çocuklar. Bu ne böyle?
Bu ne böyle Enes amca ya? Çok garip bir şeye benziyor. Hevana bina tom değil de dina bina. Enes amca bu garip bir şeyine benziyor.
Evet. Bu ne böyle? Köylülere gelin bir soralım. Köylüler merhaba, kolay gelsin. Abi merhaba.
Kime diyorsun lan?
Aa, merhaba, kolay gelsin.
Ne oldu, buyurun söyleyin bakalım.
Şurada bir tane katman kayasından yer var, o ne öyle?
Orası çok gizli bir yer. Eğer oranın anahtarını bulup oraya girersen orada çok güzel şeyler var.
Peki senin ismin ne?
Benim ismim Necip.
Ben bu biraz yalan söylüyor gibi Enes amca.
Evet, biraz yalan söylüyor.
Kardeşim bak yalan atma he. Aynen öyle, haydi oğlum lan. Sen doğan işe tamam mı?
Yok, yalan etmiyorum abi, vallahi billahi.
Bunlar abi deme, bunlar çocuk.
Pardon abiler, yani çocuklar.
Bize çocuk deme, biz seni vana. Sen odununuz.
<laughs> Kaçtı bebek Sonic.
Nasıl da yaptık ama iki dakikada Enes amca fark ettin mi?
Fark ettim. Gelin bakalım. Aha direkt buldum. Aha direkt buldum. Gelin gelin. Buton buldum, buton. Koşun koşun gelin.
Enes amca şimdi ne yapacağız? Anlamadım la.
Galiba bu butonu koymamız gerek.
Bana var mı butonu bakalım. Oo, aa, kim aldı butonu? Tom aldı tabii ki de. Kim alacak? Ben öleceğim zaten kardeş. Hayırdır oğlum?
<laughs> Tamam Tom, aç bakalım.
Açıyorum Enes amca, bakalım ne çıkacak. Şöyle açıyorum, açtım.
Hadi bakalım girin. Aa girdim. <gasps> Oo, burası neresi böyle çocuklar? Gelip baksanıza.
Wow! Kocacık dünya ne kadar tatlı ne.
Aynen, bayağı tatlılar. Hele şu dünya daha daha tatlı. Şu ne böyle şekerden yapılmış bir dünya. Bu lav dünya, bu buz dünya, bu nedir? Bu da creeper dünya. Tamam neyse, gelin şu Necip abi bir şeyler daha. Nın! Çocuklar!
Ama bizim kafa çalışmıyor ya. Niye kimse dışarıda kalmadı ya?
Aferin size. Nasıl çıkacağız şimdi?
Kapıyı açar mısınız? Kapıyı. Merhaba. Köylü abiler, kapıyı açar mısınız?
He he. Aynen öyle Tom. Bir akıllı sensin. <laughs> Aynen tamam. Bir akıllı sensin.
Ne yapacağız peki?
Gelin dünyalara girelim bari gelmişken. Arkadaşlar siz olsanız hangisine girersiniz? Yorumlarda yazın bakalım. Burada Creeper dünyası var. Sonra bu Love dünyası, Nether dünyası var. Şeker var, End var, bir de buz dünyası var. Hangisine girelim?
Bence ende girelim Enes amca direkt. Nasıl olur sence?
End'e gitmem ben. Bana ne, bana ne.
Enes amca adam ende ettin ha.
<laughs> Ben Nether dünyasına gitmek istiyorum ilk olarak. Yani bu lavlı olana. Sonra Creeper'lıya gidelim. Hop girdim. Tada geldik. Anam bu ne? Zebani. Cehennem zebanisi.
Anam Enes amca ne yapacağız burada?
Merhaba, kolay gelsin. Ne yapacağız burada acaba? Konuşabiliyor musunuz?
Evet de konuşabiliyorum. Sizin burada ne işiniz var cehenneme?
Cehenneme yani niye geldik cehenneme Beysun?
Biz bilmiyoruz cehenneme niye kaldık? Siz biliyor Türkçe tam yanım numara.
Biliyorum, benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Yok estağfurullah ne abi. Yani ne yapacağız tam olarak?
Burada anahtar var ama size yerini söylemeyeceğim.
Abi lütfen söyle ya. Valla biz buradan çıkmak istiyoruz. Hadi ya abi lütfen ya. Ne oluyor ya?
Yok sana söylemem mavi kirpi.
Ana. Bana mavi kapı dedin ha. Sen de okuşsun okuş. Kırmızı okuş.
Bana kırmızı öküz dedi.
Sen boş ver abi onu. Yani anahtarın yerini söyler misin bize lütfen? Şöylesi yalvarırım sana ne olur lütfen.
Yok, beni güldürürseniz olur anca.
Tamam ben de. Şimdi ben işte abi. Ben sana şimdi bir tane tavuk atayım yani. Ne yapayım ki ya? Tavuk atayım abi ya. Tavuk sever misin?
O ne demek?
Bana bak böyle götümü anlıyorum. Vak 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 vak. Vak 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 vak.
Yok beğenmedim, lava atla.
Oh bu. Anam atlayayım da akan anlamıyorum tam.
Bebek Sonic lava atlayacaksın galiba.
Oh bu. Abi çok sıcak zaten burası. Ne atlayacağım yanarım ya.
Atla dedim sana.
Bebek Sonic galiba atlaman gerek. Görüşürüz kendine.
O ne Enes amca sen atla ya.
Bana ne, sen atlayacaksın, adam öyle söyledi, yapacak bir şey yok.
Tamam ölmeden çıkarım. Hop abo abo yanıyorum ne güzel bak oh ne güzel abo.
<laughs> Güzeldi. Şurada parkurun sonunda anahtar.
Aa sağ ol abi, teşekkürler. Bebek Sonic'i öldürdü adam. Beni göt geçiriyor valla, sağ olsun. Hop şuradan şöyle geçelim. Hop buradan böyle parkuru da iyi yaparım sanki. Tamam geçtim. Buradan buraya geçtim. Buradan buraya geçtim. Tamam. Buradan nereye gideceğiz? Hop. Tamam parkuru yapıyorum. Sandığı gördüm. Sandık şurada beni bekliyor. Geliyorum sandık. Dayan oradan. Şuradan şuraya atlayacağız. Buradan buraya. Hop buradan böyle. Buradan şöyle. Buradan böyle. İşte hoppala. Yes. Birinci anahtarımızı aldık. Tamamdır. Aldık ana. Bu ne? Anahtarları koy. Aa, anahtarları koymak için yer gelmiş.
Ana koyacağız galiba.
Evet tamam. İlk olarak buna koyduk bakalım. Sonra butona bastık. Oh tebrikler. Eyvallah. Tamam birincisini tamamladık.
Aa Enes amca galiba fuan anahtar çalacağız değil mi? Tom neydi?
Bakayım Tom orada savaşıyor galiba. Bir şeyler oluyor Tom'a. Bakayım ne yapıyor? Aa kafa falan sallıyor. Yapmayın gibisinden. Bu ne yapıyor?
<laughs> Tipe bak abo oradanen. Çocuk oradan senden.
<laughs> Vallahi öldü ya. Neyse tamam gel bebek Sonic, biz seninle Creeper adasına gidelim mi? Ne dersin?
Enes amca Tom baklamıyorsunuz mu?
Gelir herhalde şimdi doğarsa. Creeper adasına girelim bebek Sonic. Baksana TNT falan var etrafında. Buradan böyle gidelim.
Enes amca öldüm ya. Az önce beni ente yediler, yuttular beni.
Geçmiş olsun. Sen nereden geldin?
Kapıdan içeri girdim.
Lan oğlum kapıdan niye içeri girdin? Dışarıdan bize niye kapıyı açmıyorsun?
Aa, bilmiyorum ki. Ne bu çocuk kafası yok ya. Bunun çocuk kafası var zaten. Kuş beyni, kuşun beyni Bir de buna daha ya.
<laughs> Neyse Creeper adasına girdim. Hop geldik bakalım. Oh, burası neresi böyle ya? Ne yapacağız burada? Mutant Creeper'lar var. Bu ne böyle, TNT'ler var burası.
Anam ay ay.
Allah'ım bebek Sonic. Sandık. Aa sandık var. Tamam. Aa güzel. Bu ne? Oha! Oha kılıca bak, çok güzel. Bakayım sendekine.
Enes amca bendeki böyle bir de bu var.
Onun bir tanesini bebek Sonic'e verirsin. Ben şuradaki suya atlayacağım. Hadi bakalım. Atladım. Bu ne böyle creeper? Aa patlamıyor. Aa patlamıyor. Aa saldırıyorlar. Saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Helal olsun helal olsun. Onunla şunla şunla şunla. Tom helal olsun.
Aha.
<laughs> Bebek Sonic ya. Aa, al bakayım sana. Öldür şunları. Kaç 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 kaç. Al sana, al sana, al sana. Creeper'la patlamıyor ama saldırıyor. Aa, çok fazla varlar. Ay, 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 şu tarafa doğru gideceğim ben. Şu tarafa, şu tarafa. Aa, eşyamı çaldılar. Kılıcımı çaldılar ya. Of ya. Neyse bir şey olmaz. Hemen şuradan şöyle hızlı bir şekilde çık. Buradan çık. Şöyle yukarı doğru çık.
Olsun olsun bebek Sonic sokma beni. Sattım valla konuşun işte ben yukarı çıkarım.
Asker. Asker var arkadaşlar. Asker isimli bir şey var şurada. Burada girelim. Merhaba. Siz kimsiniz?
Çık buradan çabuk, burası devletin yeri.
Çıkmıyorum. Burası benim adam. Ben buraya giriş yaptım. Buradaki anahtarı bakayım. Alayım eyvallah. Aldım anahtarı. Kaç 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 kaç. Tamam anahtarı aldım da şuralara gitmeme gerek yok değil mi? Zaten anahtarı aldım. Hadi bakalım geri dönelim. Tamam. Bundan da çıktık Creeper adasından. Şimdi atalım bakalım anahtarımızı. Hop bastım bakalım. Tebrikler. Tamamdır. İkinci de tamamladık. Şimdi sıra üçüncüde. Üçüncü olarak en son ende gidelim. Yani şu şeker adasına gidelim. Çok tatlı bir şeye benziyor. Hadi girelim. Hop geldik bakalım. Aa şeker. Oo çok tatlı. Şeker tatlı dünyasına geldik. Tatlı yeme dünyası. Şeker krizi dünyası. Anam ineğe bak bebek Sonic.
Bakayım ineğe bakayım. Şuna ben anam ineğe bak anam gitti inek.
Yani Tom dur ya. Ne kadar tatlı inek ya. Ay çok tatlı çok tatlı. Yerim ben bunu.
Ay çok tatlı ben bunu yerim ya. Şimdi.
Bebek Sonic yeme ya. Bir şey de yeme. <laughs> Yeme lan. Yeme yeme.
Bu ne bu ne? Çok tatlı ne ben bunu yiyeyim. Tamam sıkıntı yok hallettim Enes amca.
Helal olsun Tom sana. Bakayım bir. Sen çok tatlı değilsin. İnek çok tatlı ya. Valla tavuğa bak, tam yenilmelik. Şeker gibi aynı. Anam Creeper'a bak. <laughs> Creeper da çok tatlı.
Vallahi çok tatlı lan bu şeker gibi.
Şeker gibi ya. Çok tatlı insanlar var. Bu da tatlı, bu da tatlı. Herkes çok tatlı burada. Burası tatlılar dünyası galiba. Şeker dünyası adı üstünde. Şekerlerin dünyası. Burada ne yapacağız acaba? Yerde yemekler falan var. Şurada evler var. Evler falan da full şeker yani. Bu ne böyle? Yukarı çıkayım bakayım burada neler var. Ay burada da evleri varmış. Neyse girmeyelim evlerine. Ayıp olmasın. Şurada yukarısı var. Anam orada şişko var, şişko.
Anam ne kadar tatlı bir dünya. Ay ne kadar tatlı ben çok sevdim. Ay ay ay.
Tom al sana, sen bana vurdun.
Enes amca dur ya, tamam tamam.
Tamam ilk ben çıkacağım. Bana ne? Şuradan şöyle çıkayım. Hoppala bebek Sonic. Hadi bakayım düş bebek Sonic. Düşmedi bebek Sonic valla. Tamam sıkıntı yok. Neyse geldik bakalım. Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Burada bir tane şişko vardı ya. Şişko nereye gitti ya? O şişko nereye gitti ya? Kesin var ya onda bir şeyler yapacağız arkadaşlar ya.
Enes amca burada nerede o ya?
Bilmiyorum ki ya. Of of. Neyse tamam. Birazcık düğün pastası <laughs> yemek isteyen var mı? Aa şişko gel buraya, dur bir dakika, kaçma bir dakika, sana bir şey soracağım. Anahtar sende mi?
Ne anahtarı ya? Ben yemek yiyorum. Buranın hepsini ben yiyorum.
Hayır yeme, burası şeker dünyası, bu yenilmez.
Bana ne yiyeceğim?
Hayır burayı yersen böyle anahtarı biliyor musun?
Evet, vermeyeceğim size.
Anahtarı almış. Hii, vay çakal.
Verme şu ortayı bak karışmış ya.
Tam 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 tam. Valla öldürmeyin. Alın.
Ver bakayım şişko. Allah Allah. Ver bakayım şunu. Tamamdır. Şimdi öldürmeyin öldürmeyin. Tamam çocuk öldür. Aa, aferin size.
Enes amca sıkıntı yok. Anlaşma böyleydi.
Anlaşma böyle değildi. Öldürmeyecektik çocuğu. Niye öldürüyorsun?
Evet niye öldürüyorsun Tom? Hepsini Tom yaptı Enes amca. Ben bir şey yapmadım bana hocam.
Yemin et. Bak bana da vuruyor. Belki öldür şunu.
Aç şunu bakayım. Aç şunu. Gel bakayım ben aç şunu. Aa.
Tamamdır. Arkadaşlar anahtarı aldık. Buradan da çıkabiliriz. Tatlış tatlış dünyası, şeker dünyası. Hadi buradan da geri dönelim. Geldik bakalım, şeker adasından da çıktık. Şimdi 3. anahtarı atalım. Son anahtarımız kaldı. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Tebrik. Aa, hazine portalına da gireceğiz galiba ondan sonra. Hadi bakalım gir. Bir dakika şuradan şöyle geç. İşte son adamıza geldik. Burada ne yapacağız? Vay be, Ender Dragon yok.
Enes amca adama bir şey olmuş.
Aa, geçmiş olsun, iyi misin savaşçı?
Aa, yabancılar. Aa, her yerim çok ağrıyor. Kılıcı kendime sapladım ve çıkartamıyorum.
Sen nasıl savaşçısın ya? Onu nasıl kendine hesapladın?
Şuna ittineyim de şu an bunu açık.
Bebek Sonic ne yapıyorsun ya? Dur şurada ya.
Aa, öleceğim galiba burada. Sizleri seviyorum. Şu parkuru yapın, sonra bu endermenleri öldürün, tamam mı?
Nasıl yani, anlamadım.
<laughs> Enes amca ne? Tom ne yapıyor? Adamın ayağını yanıyor ne? <laughs> O ne? <laughs>
Adam öldü. Aferin Tom. Adamın ayağını yaladın, adam öldü.
Enes amca nasıl öldü ya?
Bilmiyorum. O Herobrine geldi galiba. Az önce burada Herobrine geldi, yok oldu.
Nasıl lan? Ben nasıl duyu görmedim. Ben koydum. Hana buna do, hana buna.
Ya yürü git be Sonic. Adamın ayağını yalıyorsunuz. Pislik pislik şeyler yap. Burayı nasıl yapacağız? Burada nasıl zıplıyoruz? Shift'e zıplayacağız herhalde. Tamam parkuru yapın dedi. Endermenleri öldürün dedi. Çabuk. Ya bebek Sonic al sen yap. Tamam al her şey senin, tamam.
Her şey senin. Yine her şey senin tamam mı? Tom'un her şey. Her şey Tom'un tamam mı?
Tamam al Tom, senin her şey.
Tamam her şey Enes amca senin. Her şey senin. Her şey Tom senin. Her şey.
Her şey senin tamam bebek Sonic. Her şey senin. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle atla atla. Hop. Of arkadaşlar durun, çaktırmayın. Ben şöyle birazcık hile yapayım. Hadi bakayım. Aa ya hileyi de yapamıyoruz. Hile etkinleştirilmemiş galiba burada. Neyse ben buraya geçerim ya. Bu basit parkur geçemiyorsam ben niye Enes Arslan'ım ki? Şuradan şöyle Enes Arslan.
Oo, çok büyük zor oldum. Neyse. <laughs> Tekrar deneyelim. Enes Arslan ölmez. Bu savaş bitmez. Denemeden asla yanılamayız arkadaşlar. Hop, onun için asla denemekten çekinmeyin ve asla pes etmeyin. Asla Tom'u da aşağı düşürmeyin. <laughs> Şakaydı Tom. Hop buradan böyle hop. Tamam, parkurlar galiba hepsinin birbirinin benzeri. Yani döndükçe alışırım. Şuraya bir tane spawn point çekeyim. Şöyle hop çektim, tamamdır. Şuradan şöyle devam devam. Tamam, ben burayı bitiririm arkadaşlar. Hadi bakalım, siz de o sırada like atın. Buraya kadar izleyenler varsa end yazsınlar. End. Direkt end yazın arkadaşlar. Ben de size kalpler atayım. Zaten kalp atıyorum da şu sıralar pek atamıyorum ama yorumlarınızı okuyorum. Emin olabilirsiniz, bize çok az yorum geliyor. Herkes yorum yazmıyor. Neden bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar, ben size söyledim. Siz zaten yorum atarsınız. Beni sevenler atar. Bu arada oyunumu da halen indirmediyseniz oyunumu da indirin. 5000 indirim oldu. 5000 oldu. 10.000 falan yaparız büyük ihtimalle oyunumuzda. Keşke böyle 100.000 falan olsaydı. 100.000 olsaydı çok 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 mutlu olurdum. Olsun, bu kadar da iyi oldu. 10.000 de kötü bir indirim olmaz yani 10.000 yaparsak. 10.000 kişi indirmiş olacak bence. Gayet güzel. Buradan şöyle gidelim. Hop hop, tamam. Girdim, burada galiba eğilerek gireceğim. Sandık. Oo, hook falan çıkmış. Oha, çok güzel. Şunları al, silahları al. Şimdi o tarafa doğru Ender Pearl atayım direkt. Bunu ben biliyorum. Hoppala. Geldim, tamam, sıkıntı yok. Bunu nasıl patlatacağız? Ha, tamam, buradan galiba. Tamam. Şuradan şöyle vursam tamam. Bana etki etmedi var ya, etki edecek diye çok korktum. <laughs> Şuradan şöyle aşağı doğru inelim. Sonra siz de Enderman'leri öldürün çocuklar o sırada.
Enes amca bir tane öldürdük mü?
Öldürün öldürün. Şu end kristali patlatayım. Tamam, bunu patlattım. Son bir tane kaldı ve sonrasında buradan yok ediyoruz ve buradan gidiyoruz arkadaşlar. Anahtarımızı alıp hazinemizi alacağız. Hop buradan böyle şuna bam. Bitti, bu kadardı. Var mı orada bir şeyler?
Enes amca buna hangisi anahtar var? Ben bunu tam çözemedim ya.
Nerede? Anahtarı buldunuz mu?
Ben bulamadım ya. Nerede bu?
Şunu öldürün. Şunlardan birisindedir elbet yani. Gel bakalım buraya Enderman. Onda mı? Değil. Son olarak bu kaldı. To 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 to. Bunda da değil. Bence siz çocuklar bu arada yere düştü, siz görmediniz. Birazcık şöyle şu etrafa. Aynen burada. Birisi kör.
Ben biraz olabilirim.
<laughs> Ulan Tom. Neyse arkadaşlar, bu anahtarı da bulduk. Hemen geri dönelim. Bu anahtarı da yerine koyup hazinemizi alalım. Sonunda bitti. Şimdi sizlerle birlikte son anahtarımızı atıyoruz ve ondan sonra... Ne oluyor be?
Ben atayım mı?
Al at bakalım bebek Sonic. Son anahtarımız.
Ben atayım mı? Ya bebek Sonic. Neyse tamam sen at hadi ya. <laughs> Ha, tamam sağ ol bebek Sonic valla.
Atın bakalım. Şimdi son anahtarımızı attık ve butona bastık. Tebrikler. Bakalım. Oho! Hazine portalımız geldi. Tamamdır. Hazinemizi gidip alalım. Hop. Aha geldik. Oo, sandığa bak, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Oy oy oy. <laughs> Bir sürü bir sürü bir sürü. Hepsini ben aldım, hepsini ben aldım. Vallahi benim envanter full doldu.
Bana kadar vurdu. Ya bana birazcık verin ya kardeş. Hayırdır ya.
<laughs> En fazla bende var. Arkadaşlar, en fazla bende var.
Enes amca bana biraz verin ya. Eyvallah.
<laughs> Ulan bebek Sonic.
Anana fukana.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yine gördüğünüz gibi bir sürü hazineleri kaptık. İyi ki girmişiz o katman kayası olan yere. Böyle maceraların devamı için like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.